Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Bahçeli beldesinde bulunan tarihi Roma havuzunda yürütülen kazı çalışmaları bölge protokolünün katılımıyla yerinde incelendi. Kazı alanına Niğde Valisi Cahit Çelik, Bor Kaymakamı Gökhan Görgülü Aslan, Niğde İl Kültür ve Turizm Müdürü Elif Belkıs Baştürk, Bahçeli Belediye Başkanı Ertuğrul Çelenkoğlu, Kemerhisar Belediye Başkanı Ramazan Oya ve Kazı Başkanı Osman Doğanay katılım sağladı. Kazı Başkanı Osman Doğanay, alanda yürütülen çalışmalar hakkında heyete bilgi verdi.
Şu an bulunduğumuz yer Roma Havuzu. Roma Havuzu Bahçeli beldemizin sınırları içerisinde olan bir yer. 1941 yılında daha önce burada bir bataklık vardı. DSİ buradaki içme suyu için çalışma yaparken Roma dönemine tarihlenen bir havuz keşfedildi. Tarihçi arkadaşlarımızın, arkeolog arkadaşlarımızın ifade ettiği bu havuzun milattan sonra yaklaşık işte 180-200'lü yıllarda yapılmış oldu. Bu anlamda aslında halen kullanılan dünyadaki en önemli havuzun başındayız. Onu ifade etmek isterim. Yani bu kadar eski tarihi olan bir havuz, arkadaşlarım bana verdiği bilgi, halen kullanılan havuz yok. Tabii bu bölge özellikle Hititlerden sonra, Hititler biliyorsunuz Anadolu'daki bilinen en eski uygarlık. Hititler yıkıldıktan sonra da yöresel, bölgesel krallıklar oluşuyor. Bu bölgeyi de içerisine alan Niğde, Aksaray ve Nevşehir ve Kayseri içerisine alan Tabal Krallığı var. Tabal Krallığı'nın başkenti de Tiyana. Romalılar döneminde de Tiyana önemli bir kent. Zaten ifade ettiğim gibi Tabal Krallığı'nın da başkenti. Tabal Krallığı da milattan önce 1200 ile milattan önce 700'lü yıllar arasında hüküm sürmüş olan bir krallık. Çok eski bir krallık. Tiyana'da oranın başkenti ve Romalılar döneminde de önemli bir yer. O zaman Romalılar bu havuzu oradaki içme suyu ihtiyacını karşılamak üzere yapıyorlar. Buradan hemen batı kısmından, havuzun batı kısmından yer altından giden yaklaşık bir 2800 metrelik bir yeraltı hat var. Ondan sonra da kemerlerle, yer üstündeki kemerlerle buradaki su Tiyana Antik Kenti'ne taşınıyor. Osman Doğanay hocam uzun yıllardır burada kazıları yapıyor. Bu sene de bu bölgede, havuzun doğu bölgesinde bir kazı yaptı. Bu kazıda da önemli bulgular elde edildi. Özellikle ağzında yumurtanın olduğu bir yılan figürü bizim için önemli, arkadaşlarımızın verdiği bilgi. İnşallah bundan sonraki süreçte de biz de buradaki kazı çalışmalarına destek vereceğiz. Niğde'mizde şu an 7 bölgede kazı çalışması yapılıyor. 5 tanesi Cumhurbaşkanı kararıyla, 2 tanesi de Kültür ve Turizm Bakanı kararıyla yapılıyor. Ama 12 ay sürekli kazı yapılan yer Tiyana Antik Kenti. İnşallah biz de hem belediye başkanlığı arkadaşlarımızın desteği hem özellerimizin katkısıyla buradaki kazılara destek vereceğiz. Gerçekten aslında bu kazılar da Niğde'nin ne kadar önemli bir kent olduğunun göstergesi.
Baktığımız zaman gerçekten Anadolu'da hüküm sürmüş her medeniyetin izlerini görebildiğimiz bir kent Niğde. Özellikle Roma havuzu da bu anlamda dediğim gibi, yani bu kadar eski yapılan, yaklaşık işte 1800 sene önceden bahsediyoruz. Biz 1800 sene önce yapılmış ve halen kullanılan bir havuz. Ölçüleri de 62 metre, 23 metre, yani büyük bir havuz. İnşallah biz de burayı vatandaşlarımızın hizmetine daha iyi bir şekilde sunma konusunda elimizden gelen her türlü çabayı, gayreti göstereceğiz, desteği vereceğiz.